Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.
Kıymetli misafirler, sanayi ilçesi olma yolunda ilerleyen ilçemizde istihdam sağlamak üzere kurulacak olan ünlü Çeyiz Mefruşat Sanayi Dış Ticaret Limited Şirketi Brode Fabrikası'nın temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Kurban kesimi ve dualarımız eşliğinde yapılacaktır. Akabinde ikramımız olacaktır. Öncelikle günün anlam ve öneminin arkası sahibi hemşerimiz Sayın Mesut Ünlü'yü konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanım, şimdi biz yani kardeşim, babam, biz buranın pazar yeri Bozcaarmut köyündeniz. Yani kökümüz yine buralarda. Bir ahdi vefa değil, bir yatırım değil, bir geçmişe yönelik bağ değil, ne derseniz söyleyin. Fakat pazar yerine bu yatırımı yapmaktan ben, işte ortağım, kardeşim var, iş arkadaşlarım, ustalarım, onların adına da hepinize teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı uğurlu olsun. İnşallah siz de bu olaya sahip çıkarsınız. Hep beraber önümüz açık, daha büyük yatırımlarla inşallah devam eder gideriz. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hemşerimiz, iş adamımız Mesut Beyler, Bülent Beyler, sevgili hemşerilerim, değerli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 2009 yılından beri söylüyoruz. Bu ilçenin kalkınması, gelişmesi için ekonominin canlanması lazım. Bunun için de en önemli buraya sanayici, yatırımcıların gelmesi lazım. Hepinizin bildiği gibi 1980'li yıllarda ilçemizde tekstil sektörü çok büyük. 90'lı yıllara geldiğimizde tekstil sektöründe bir kriz yaşandı ve pazar yerinin özellikle Bozcaarmut, Güde, Sarıdayı ve merkezden hemşehrilerimiz Bursa'ya göç ettiler. Bu göçün neticesinde oradaki insanlar oradaki sanayi kuruluşlarında çalıştılar. Ama bazıları da kendi işlerini kurarak iş adamı oldular. Biraz önce de söylediğim gibi 2009 yılından beri söylüyoruz. Orada Bursa'da Pazaryeri ve Köyleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimiz var. Onlarla hep irtibat halindeyiz. Diyoruz ki o 90'lı yıllardaki göçü yeniden ilçemize çekmek istiyoruz. İşte bugün çok anlamlı bir gün. Onun o görüşmelerin semeresini gördük. Mesut Bey burada bir risk aldı. İlk olarak bir hemşerimiz burada yatırım yapacak. İnşallah bunların arkası da gelecek. Ben sevgili hemşerilerim diyorum ki iş adamımıza sahip çıkalım. Ondan bizim onun istediği sadece burada çalışacak işçi kapasitesi. İlk etapta 40 kişi 50 kişi çalıştırmak istiyor. Ama biz ona sahip çıkarsak İnşallah bunu 100 kişiye istihdam kapasitesine kavuşacağız. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için ve tekrar Ünlü Tekstil Limited şirketine bu istihdamı yarattığı için çok teşekkür ediyorum. Serepol Porselen Fabrikası'nın da inşaatına başlanıyor. İnşallah Pazaryeri artık göç alan bir ilçe konumuna gelecek. Bunu tabii iş adamımız veya belediyemiz veya ilgili meclis üyelerimizle birlikte, halkımızla birlikte başarmamız lazım. Ama sizlerde bu ışığı görüyorum, bu desteği görüyorum ve son olarak da diyorum ki desteğiniz gücümüz olacak. Sizlerden aldığımız bu güçle hep birlikte pazar yerini istediğimiz konuma getireceğiz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve
الحمد. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur Rabbi ic'alni mukime salatu min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena afirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ehli iman ve ehli İslam ervahları için, Sırrı Furkan, Nur-u Azam, Kudüs-ü Kabe, Merve Zemzem hakkı için, günahlarımızın affı mağfireti için, zulme uğramış bütün Müslüman kardeşlerimizin selameti için, şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya.